Mısınız?
Aa, hazırız.
Hazırız. Mükemmel bir gün, mükemmel bir gün bizi bekliyor.
Evet.
Evet, Öykü'ye anne ve baba olacaksınız. Daha önce böyle bir şey deneyimlediniz mi?
Evet.
Deneyimledik. <laughs> Ama
Ama Öykü'yü çok gerçekten anne baba olmak çok istiyorum. Güzel bir gün geçireceğimize de çok eminim.
ben de inanıyorum. Öyküyle çok eğleneceğiz. Emin olabilirsin. Aklımızda kalmış.
Öykü zor bir bebek. Yani anne ve baba olmaktan sizi vazgeçirebiliriz bugün. Hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar.
Ne istiyorsun ilk olarak?
Ne istersen alacağız biliyorsun ki.
Kavga yapacağım galiba.
Arkadaşlar Öykü çok hızlı.
Ay ne kadar tatlı bu köpekler. Ne oldu?
Tuvaleti geldi, ne yapacağım?
Evet, ben bir kahve içmeye gideyim.
Nerede burada lavabo?
Bilmiyorum Pınar, çok terledim. Can't hold it back anymore.
Anymore.
Arkadaşlar çok
Lütfen dur artık. Dur, dur.
Bugün tüm gün boyunca Öykü'ye ben bakmayacağım. Ben rahat rahat takılacağım. Böyle tanışır tanışmaz dedim ki ne yapayım arkadaşlarıma ya. Bir YouTuber, bir YouTuber'la tanışınca direkt böyle kışkırtma. Al dedim sana çocuk. <laughs> Görelim Pınar nasıl bir anne oluyormuş.
Ben kendime çok güveniyorum. Pınar sen kendine güveniyor musun?
Çok güveniyorum. Emin olabilirsin buna.
Arkadaşlar, arkadaşlar bence siz de bize güveniyorsunuz. Gerçekten iyi anne baba olacağız. Bakalım görelim.
Bence çok sevecek Öykü.
Ay umarım.
O zaman gidelim okuldan alalım ve günümüz başlasın.
Sabırsızlanıyorum.
Ben rahat rahat alışverişimi yapıp kahvemi içerken Pınar ve Burak da Öykü'yle ilgilenir arkadaşlar. Ve evden çıktık arkadaşlar. Öykü'yü okuldan almaya gidiyoruz. Heyecanlısınızdır diye düşünüyorum.
Aa çok heyecanlıyım.
Kesinlikle şu anda max seviye yani. Çok güzel olacak her şey.
Pınar gerçekten anne olsa çok tatlı olmaz mı? Bugün göreceğiz bakalım çocuklarla nasıl ilgileniyor.
Evet. Gamze bize güveniyor musun?
Ben güveniyorum.
Gerçekten mi?
Ama sanki Burak'la daha iyi anlaşacakmış gibi geliyor.
Aa!
Evet.
Bu arada
<laughs> İnanamıyorum.
Öykü erkekleri seviyor diye. Seni de çok sevecek ama göreceğiz zaten videoda.
Öykü.
Bu arada ben gösterdim tanışacağımız için videoyu ve Öykü direkt dedi ki ben tanıyorum bunları Reels'ta görmüştüm. YouTube'a izlediği için Shorts'ta bakalım söyleyecek mi?
Ya.
Söylemem utanırım dedi ama bence söyler.
Bakalım.
<laughs> Öykü'nün orada görüşürüz arkadaşlar.
Five minutes later.
Öykü bugün Pınar ve Burak için Elsa oldu.
Yani çok güzel olmuş.
Göstersene bir tokanı. Tokası Elsa'lı, her şeyi Elsa'lı. Artık annesi olarak sen onu belki başka bir şey yapabilirsin, bilmiyorum. Ben artık bırakıyorum. Bugün tüm gün Öykü sizde.
Artık ya.
Öyküşüm, öpeyim mi seni? Artık ben senin ablanım. Ben abla olayım, onlar anne baba olur. O zaman üşüyorsan annene söyleyeceksin. <laughs> Arabanıza gideceksiniz. Ben diğer arabayla rahat rahat gideceğim arkadaşlar. Öykü nereye gitmek isterse artık sizde.
Evet, Öykü ne istersen onu yapacağız bugün. Hazır mısın bugün için?
Ne yapmak istiyorsun?
Şu an çok utanıyorum.